Ama onun haricinde bakalım müzik performansı nasıl, film performansı nasıl, oyun performansı nasıl? Öncelikle müzik performansı beni gerçekten etkiledi. Yani çok keyif aldım. Birazcık da uzattım. Evet, film performansını da değerlendirmek istiyorum. Başta çok güzel başladı. Yani Sony sonuçta bu kulaklığı hani bizler kaliteli oyunlar oynayabilmemiz adına yapmış ama evet, sıra gelsin mikrofon testine. Şu anda duyduğunuz bu sesi ses açın da başlayalım.
Baby, you give.
Evet, bugün karşınıza Sony'nin PlayStation beş için çıkarmış olduğu kablosuz bir oyuncu kulaklığıyla çıkmış bulunmaktayım. Bu kulaklığı, bu kulaklığı aslında satın almamızdaki amaçlardan bir tanesi PlayStation beş sahibiyseniz ve PlayStation beşe uyumlu bir kablosuz kulaklık arıyorsanız çok güzel bir alternatif olacaktır size. Piyasada çok fazlasıyla kablosuz oyuncu kulaklığı var ve çoğunu da PlayStation beşte kullanabiliyorsunuz ama aklınızdaki soru şu olacak: neden benim tercihim bu olmalı? Öncelikle şunu söyleyeyim. Eğer siz de bir Sony fanatiyseniz ya da işte ben bir şey aldığım zaman hepsinin aynı marka olmasını istiyorum, işte bir setup yapmak istiyorum, böyle bir takım olsun istiyorsanız bu ürün zaten seçeneklerinizin başında gelecektir. Onun haricinde ben PlayStation beş destekli oyunları yüksek kaliteyle duymak istiyorum, yüksek kaliteyle oynamak istiyorum diyorsanız yine bu ürün sizin işinizi çok fazlasıyla görecektir. O zaman lafı daha fazla uzatmadan gelin ürünü kutusundan birlikte çıkaralım. Öncelikle şunu hatırlatmak istiyorum. Oldukça sağlam ve malzeme kalitesi yüksek bir kutu kalitemiz var ki ben bunlara önem veririm ve tasarımı, kutunun iç dizaynı da hoşuma gitti. Şöyle söyleyeyim. Bütün aksesuarların olduğu bir kartonumuz var ve kulaklığımız var. Şöyle biraz bastırarak çıkarsak hepsi birlikte çıkmakta. Kutumuzun içi bomboş. Bunu da böyle aldığımızda aksesuarları olan bölüm bu ve kulaklığımız bu şekilde çıkıyor. Kulaklığımızı şimdilik şöyle bırakayım. Kutu içeriğinden bizi neler karşılıyor? Hiçbir zaman okumayacağımız ama oldukça kalın bir kullanım kılavuzu. Muhtemelen yetmiş iki dilde falan vardır. Onun haricinde bir adet U S B alıcımız, bir adet ortalama bir buçuk metrelik bir Type-C kablomuz bu kulaklığımızı şarj edebilmek için. Ve bir adet de ortalama gene bir, bir buçuk metrelik bir, iki tarafı da üç buçuk milimetrelik jack girişi olan bir kablomuz. Bunun koymalarının sebebi bunu, bu kulaklığımızı biz üç buçuk milimetre jack'a sahip olan bütün cihazlarda kullanabiliyoruz. Yani bunu örneklendirmemiz gerekirse eski telefonlar ya da yeni telefonları dönüştürücüyle kullanabiliyoruz. üç buçuk milimetre jack'a sahip olan ses çıkışlı bir şey aklıma <laughs> gelmedi şu anda. Tabletlerinize kullanabiliyorsunuz. Yani eğer ürününüzde bir üç buçuk milimetre çıkışınız varsa bu kulaklığı kablolu bir vaziyette kullanabiliyorsunuz ki şunu söyleyeceğim. Şarjınız bitti ya da kablolu oynamak istiyorsunuz. Elinizde PlayStation beşin joystick'i varsa bir ucunu kulaklığa, diğer ucunu elinizdeki DualSense'e taktığınız noktada da ses performansını alabiliyorsunuz, kullanabiliyorsunuz. Yani bunu kaybettiniz ya da velev ki o zaman kablolu bir vaziyette de bunu bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Onun haricinde başka bir aksesuarımız çıkmıyor. Şimdi kutu içeriğinden de bahsettiğime göre şöyle birazcık fiziksel özelliklerinden bahsedeyim sizlere. Şöyle fiziksel özellikleri demişken üzerindeki tuşlardan da bahsedeyim. Bir işte açma kapama, mikrofonu açma kapama, işte mikrofonun sesini kısma. Üzerinde aslında çok fazla bir tuşumuz yok. On off tuşumuz var. Bir adet mikrofonumuz var. Type-C girişimiz var. Mikrofonun sesini kapatma var. Normal kulaklığımızın sesini açma kapatma var. Monitör ayarını açıp kapatma tuşumuz var. Bir de chat'in sesini kısıp açma tuşumuz var. Yani yeterli olabilecek cihazın üzerindeki bütün tuşlar mevcut. Bazı kulaklıklarda ses tuşunun burada olmaması beni inanılmaz irite ediyor. Bilgisayardan uğraşıyorum ya, koysana şuraya diyorum. Bu kulaklıkta tuş olarak benim en azından kullanım şeklime göre bir eksiği yok. Akıllı sünger ve derilerinin yumuşak dokusuyla birlikte gelen kulak pedlerimiz bence yani ortalama bir kalitede. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Bu kulaklıkta önce dikkatinizi çeken şey aslında iki tane şey var. Birincisi uzatılabilir bir mikrofonun olmaması. Yani kulaklığımızda bir mikrofon yok o şekilde. Ama tabii ki mikrofonu içeriğine gizlemişler. İkincisi de baktığınızda ayarlanabilir menteşeli olmaması. Ulan benim kafa yapıma bu olur mu? Bana küçük gelir mi, büyük gelir mi gibi bir soru yaratabilir. Ama şöyle söyleyeyim. Bu menteşeyi kaldırmışlar. Tamamen plastik ama böyle zorladığımda böyle kırılabilecek hissiyatı veren malzeme kalitesiyle ben premium diyen bir kulaklık ve menteşeler yerine buraya böyle ayarlı bir kafalık koymuşlar. Bunu da silikon malzemeden yapmışlar. Bu oldukça benim hoşuma gitti. Yani çok rahat. Taktığınızda işte menteşe her seferinde normalde kulaklıklarınızda genelde bozulur onun ayarı ve her seferinde fazla geldi, dur şuradan kısayım, şuradan açayım şeklinde kullanırsınız ama bunda böyle bir probleminiz yok. Ben işte daha ufak kafalı ya da daha büyük kafalı birisine verdiğimde ayar değiştirmeyecek. Ondan ben alacağım. Direkt takacağım ve kullanacağım. Dış sesleri kesme şekline baktığım zaman hani izolasyonu çok üst seviye değil, kötü de değil, ortalama bir izolasyona sahip. Kendi sesimi birazcık kısık bir şekilde duyuyorum. Hani bazı kulaklıkları taktığınızda konuşurken bağırma ihtiyacı duyuyorsunuz çünkü duymuyorsunuz. Bunda öyle bir problem yok ama işte çok az da değil. Bence kararında. Sonuçta bu kulaklıklarda bir de gürültü engelleyici de olmadığını varsayarsak ve asıl amacımız bizim oyun oynamak olduğunu düşünürsek, yani ben bunu çok gürültülü bir ortamda oyun oynamayacağımı düşünerekten, ki tabii ki istisnalar vardır ama onun haricinde bence gürültüyü kesme şekli de fena değil. Şu anda ben sizlere maalesef ki anlık olarak oyun oynayıp bunun deneyimini paylaşamayacağım ama videonun sonuna Bunu oyun oynarken çekip bunun reaksiyonunu artık oyun görüntülerini neyse nasıl anlatabilirsem bunu size videonun sonuna bunları koyacağım. Bunları bu zaman paylaşacağım. Çünkü şu anda ofisimde maalesef PlayStation daha kurmadım ve televizyonumda şu anlık yok. Ama onunla beraber şöyle bir şey söyleyeyim. Ses performansını yapacağım. Yani müzik performansını yapacağım ve film performansını yapacağım. Benim için bir kulaklıkta yani beni cezbetmesi için evet tasarımı vesairesi yani olmazsa olmaz değil ama mesela müzik performansı bence iyi olmalı. Tabii ki oyuncu kulaklığında müzik performansının iyi olmasını ne kadar beklemeliyiz? Burası da tartışılır. Bu benim kendi şahsi fikrim. Film performansı iyi olmalı. Bir de mobil cihazlarımızda kablosuz bir şekilde bunu performanslı bir şekilde kullanabiliyorsak benim için kulaklık o kulaklık en iyi kulaklıklar arasındadır. Evet, bunu telefonumuza maalesef Bluetooth üzerinden bağlayıp kullanamıyoruz. Ama onun haricinde bakalım müzik performansı nasıl, film performansı nasıl, oyun performansı nasıl? Oyun performansını ben size birazcık bahsedeyim çünkü deneyimledim. Oyun performansının ses şiddeti çok yüksek, böyle bangır bangır değil. Ama bu surround sistemi, yani neyin nereden geldiğini çok net anlayabiliyorsunuz. Ve yazılımsal desteğiyle PlayStation beş uyumlu olan bazı oyunlarda, yani iddialı oyunlarda bu işte bizim PlayStation Pulse üç D kulaklığımızı desteklediği için ses bambaşka bir boyuta çıkıyor. Yani ben bunu en son Spider-Man'in oyununda denedim ve gerçekten çevre sesler falan muazzamdı. Çok hoşuma gitti. Ama şöyle söyleyeyim, ses şiddeti evet böyle çok bangır bangır değil. Eğer siz de böyle kulakları sağır edecek şekilde bir kulaklık arıyorsanız PlayStation'da bu size birazcık hüsran yaşatabilir. O zaman gelin müzik performansımıza geçelim. Evet, müzik performansımıza geçmeden önce şunu hatırlatmak istiyorum. Kanalımda birçok kulaklık incelemesi var ve ben bu kulaklık incelemelerin hepsinde hem film performansına hem müzik performansına da bakıyorum. Ve bunu değerlendirirken de genellikle aynı tarz şarkıları dinleyip, aynı, özellikle aynı şarkıyı dinleyip aynı film sahnesini izliyorum ki diğerleriyle kıyaslamam daha kolay olsun. Bunu da seçerken bir akustik versiyon müzik dinliyorum. Bu arkadaki enstrümanların sesini işte gözümü kapattığım zaman ne kadar rahat ayırt edebildiğime bakıyorum ve sesin genişliğine bakıyorum. Bir de birazcık daha böyle pop tarzı, R and B tarzı müzikler dinliyorum ki burada da bas performansını değerlendirmekte daha kolaylık olsun diye. Ondan sonra klasik bir filmim var. Bir film sahnemden. Onu da sadece böyle bir, bir buçuk dakikalık bir sahneyi işte yukarıdan helikopter geçerken, işte silahlar atılırken ki sahneyi izleyerek değerlendireceğim. Ve son olarak da mikrofon testimizi yapıp videoyu sonlandırmak istiyorum. O zaman lafı daha fazla uzatmadan akustiğin kralı Zeynep Bastık'la videomuz devam etsin.
Diva, cha cha mamma mia.
Ses, ses çok güzel.
Sensiz benim içim burukta
Ses şiddeti gerçekten iyi. Oha. Bu arada daha önce müzik dinlememiştim bu kulaklıkla. Öncelikle müzik performansı beni gerçekten etkiledi. Yani çok keyif aldım. Birazcık da uzattım. Keyif aldığımdan dolayı yani muhtemelen videoyu çektikten sonra kulaklıkla müzik dinlemeye devam edeceğim. Ama tabii ki yine bir amamız var. O amamızda eğer siz de ben gibi eğer bas düşkünüyseniz, böyle bangır bangır kulakları titretecek bir bas arıyorsanız bu kulaklık size göre değil. Onu söyleyeyim ama işte böyle biraz daha temiz ses alayım, bir tık daha yüksek sesli, hani temiz seslerle mid ağırlıklı şarkılar dinliyorum diyorsanız bu kulaklık hani oyun performansının haricinde bence oyun performansından <laughs> daha iyi bir müzik performansı var. Yani gerçekten şaşırdım. Sony sonuçta bu kulaklığı hani bizler kaliteli oyunlar oynayabilmemiz adına yapmış ama gerçekten Sony'ye buradan teşekkür ediyorum. Bizlere böylesine kaliteli müzikler de dinleyebilmemizi sağlamış. O yüzden buradan bir kez daha ben teşekkür etmek istiyorum. Ve bakalım oyun performansı ve müzik performansı kadar film performansı da etkileyici olacak mı? O zaman ben klasik filmimi açayım. Bakalım nasıl bir tepki verecek kulaklık bizlere. Helikopter geliyor. Bir kuş uçtu. Şu ana kadar gerçekten çok başarılı. Helikopterimiz de gitti. Evet, film performansını da değerlendirmek istiyorum. Başta çok güzel başladı. Yani görüntüdeki ses veren her şeyin sesini çok net duyabiliyorum. Gerçekten hani ses aralığı geniş ve bu oyunlardaki gibi surround sistemi güzel çalışıyor. Normalde surround sistemi yok tabii ki ama işte artık o kendi Sony'nin teknolojisinin adı neyse gerçekten çevre sesleri böyle en ufak ayrıntısına kadar oyun oynuyormuşçasına böyle adım sesi duyar gibi duyuyorsunuz. Ama şöyle bir eleştirim olacak. Bu patlama sesleri gerçekçi değil. Çok mekanik ve patlama seslerinin de ses şiddeti yükseldiğinde birazcık ses bozulma yapıyor. Boğuk boğuk çıkıyor. O yüzden çok fazla hani böyle aksiyon bombaların patladığı böyle ikinci Dünya Savaşı tarzı temalı filmler izlemeyecekseniz evet keyif verir ama böyle çok patlamalı etlemeli bir film izliyorsanız bu kulaklıkta bir tık sesi kısmanız lazım. Yani o da sesin bangır bangır gelmesini engelleyecektir. Yani genel olarak film performansı ortalama desem yanlış söylemiş olmam. Yani ne iyi ne çok kötü. Bence ortalama. Ama baktığınız noktada tabii ki bu PlayStation beş için üretilmiş ve PlayStation beşte biz oyun oynayalım diye aslında üretilmiş bir kulaklık. Ama diğer her şeyi de yapması bir avantajdı filme kadar. Film konusunda normal vasat bir kulaklık. Şöyle söyleyeyim, bunun fiyat aralığındaki, bu kulaklığın fiyat aralığındaki diğer ürünlere baktığımızda ben en son HyperX Cloud Core Wireless modelini incelemiştim. O da hemen hemen aynı fiyatlarda. Yanlış bilmiyorsam. Evet, aralarında iki yüz üç yüz liralık fiyat farkı var. Onun da incelemesini merak ederseniz kanalımda var. Hatta onu kablolu versiyonuyla da kıyaslamıştım. O da kanalımda videolarda var. Ve hatta onun PlayStation beşteki performans nasıl olduğuna dair bir video çekmiştim. O da kanalımda var. Hepsini peş peşe kartlara eklemeye çalışacağım. Hani merak ederseniz onları da göz atabilirsiniz. En son işte HyperX Cloud Core Wireless'la kıyaslamam gerekirse film performansları benzer. İkisinin de vasat. Müzik performansında sanki bu bir tık daha temiz ses aldım. PlayStation beş oyunları üzerinden konuşuyorum. Oyun performansı bu onu çok rahat geçer ama şöyle söyleyeyim, onun ses şiddeti bir tık daha fazlaydı oyunlarda. Ama kalite olarak Sony tabii ki HyperX'in en azından bu modeller arasında önünde. Hangisini tercih ederim? PlayStation beş için alacaksam bu kulaklığı tercih ederim. Ama ben işte bilgisayar için alacaksam bu kulaklığı tercih etmem mesela. Çünkü bu sefer bilgisayar kanalına geçtiğim noktada seçeneğiniz çok fazlalaşıyor. Ama PlayStation beş için alıyorsam ve özellikle yani ben bir set istiyorum ki ben de var bu. Atıyorum bir joystick alacaksam, bir gamepad alacaksam, PlayStation'da kullanacaksam Sony'nin ürünlerini alırım. Atıyorum bir tane şimdi webcam alacağım. Ne yapacağım diyeceğim, Sony'nin webcam'ini alacağım. Ben de hani böyle bir takıntı var. Eminim bu tarz takıntısı olan çok fazla da insan vardır. Eğer siz de benim zihniyetimdeyseniz zaten Sony'nin çıkarmış olduğu bir kulaklık olduğu için bu sizin için güzel bir seçenek olacaktır. Evet, sıra gelsin mikrofon testine. Şu anda duyduğunuz bu sesi yakamdaki Godox M iki modelli yaka mikrofonundan duyuyorsunuz.
Ve de şu anda duyduğunuz bu sesi kulağımdaki Sony Pulse üç D oyuncu kulaklığından duyuyorsunuz. Yani bu oyuncu kulaklığının çıkabilir bir ya da ağzımıza yaklaştırabileceğimiz bir mikrofonun olmaması sizce avantaj mı olmuş, dezavantaj mı? Ses kalitesine bakaraktan bunu yorumlara belirtirseniz çok memnun olurum. Çünkü baktığınız noktada kullanım olarak çok rahat ama sesimiz çok uzaktan ya da çok boğuk geliyorsa ulan keşke bir mikrofon koysalarmış diyeceğiz. Bunu da ben kendi sesimi hiç kaydedip dinlemediğim için oyunlarda geneldeki tepkiler ya işte fena değil sesin, çok uzaktan da gelmiyor şeklinde oldu ama bakalım videoda sizlere ne şekilde gelecek. Bunu da test ettikten sonra gelin son değerlendirmemize geçelim.
O zaman gelelim son değerlendirmemize. Yani ben bu kulaklığı şu anda satış fiyatı yaklaşık iki bin lira civarında. Tabii ki yüz lira iki yüz lira sürekli indirim, kampanya, artış, düşüş oluyor. iki bin liraya kablosuz bir PlayStation beşe kulaklık alacaksam güzel tercihlerden bir tanesi ki ben de bunu aslında zaten kullanmak için aldım. Baktığınızda hani pişman mısın, hüsran mı, yoksa iyi ki almış mıyım dediğim noktada yani iyi ki bu o muhteşem, iyi ki almışım fiyatının hakkını, yani film performansından dolayı ve PlayStation beşteki oyunlardaki ses şiddeti bana yeterli gelmediğinden dolayı yani evet iyi ki almışım yüz ifademden anlayın. Ama bilgisayarda müzik dinleme keyfinden dolayı iyi ki almışım. Yani pişman olacak bir ürün değil. Eğer siz de dediğim gibi az önce bir set yapma peşindeyseniz çok güzel bir alternatif olmuş. P C oyunlardaki ses performansını bilemiyorum ama PlayStation'da özellikle Spider-Man, yani özellikle yeni nesil oyunlarda sizi asla üzmez. Tabii bangır bangır ses şiddeti de iyi ama PlayStation dört oyunlarını oynadığınız noktada bazı yerlerde ses şiddeti bence bir tık daha fazla olmalıymış dediğim yerler oldu. O zaman ben artık yavaş yavaş müsaadenizi istiyorum. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olursanız çok memnun olurum. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesi için kanala abone olursanız çok memnun olurum. Eğer videoyu beğendiyseniz bir like, beğenmediyseniz neden beğenmediğinize dair bunu aşağıda yorumlarda belirtirseniz ben de bu yorumlarınızı dikkate alarak kendimi daha hızlı bir şekilde geliştirmek isterim. Artık müsaadenizi istiyorum. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın. Bay bay.